Hande Erçel ve Barış Arduç'u bir kez daha buluşturan dizi Aşkı Hatırla, cesur sahneleri dışında neredeyse hiç konuşulmadı. Bence bunun iki nedeni var. Birincisi senaryo. Kendi adıma ben hiç akıcı bulmadım konuyu. Güneş'in mesleğini, yazılarında sevgilisini Mr. Alf olarak tanıtmasını, aşkını yazmasını beğendim ama tanışmalarını çok yapay buldum. Hayatın içinden değil asla. Sonuçta bir kurgu izliyoruz evet ama daha gerçekçi öğeler olması gerekir diye düşünüyorum. Flashback sahnelerinde çiftin iyi anlaştığını, mutlu olduklarını görüyoruz. Ayrılma sebepleri de normal olabilir ama çok kısa süre içinde ikisinin de hayatlarını başkalarına almaları bana zorlama geldi. Hem de iki insan da takıntılı insanlar, bir başrol çiftimiz masum öyle mi? Bence bu takıntılı kişiler, hamilelik işleri çok çok klişe. Hiçbir heyecan katmıyor dizilere. İkinci sebep ise Hande Erçel ve Barış Arduç'un üçüncü kez partner olacağını bilerek izlemek çekici kılmıyor bence. Tekrar tekrar partner olan oyuncular var. Buna karşı değilim ama Hande ve Barış'ın partnerliği çok yakın oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?